Merhaba çocuklar. Bugün yine beklediğiniz rakam hikayesiyle sizlerleyiz. Hadi başlayalım o zaman. Gelin. Cici kuşum gündüz gece öter durur ince ince. Yanına birisi gelince yem ister kuş dilince. Mini mini minicik cici kuşum biricik. Haydi cici kuşumuzun kanatlarına binelim ve hikayemize devam edelim. Hepimizin çok canı sıkılmış. Rüzgarla birlikte oradan oraya, oradan oraya savrulmuş durmuş. Aşağıda bir göl görmüş. Ne kadar güzel bir yer. Ben bu gölün kenarına gidip birazcık uzanayım demiş. Gözlerini kapatmış ve uykuya dalmış. Gözlerini açtığında birden kendini masal diyarında bulmuş. Evet, burası rakamlar diyarıymış ve bütün rakamlar etrafında toplanmışlar. Aa, sen de kimsin? Nereden geldin demişler. Bizim ip onlara şaşkın şaşkın bakmış. Siz de kimsiniz? Ben en son gölün kenarında uyuyordum demiş. Rakamlar kendilerini tanıtmaya başlamışlar. İlk önce hangi rakam gelmiş acaba sizce? Evet, bir rakamı gelmiş. Merhaba, ben bir rakamı demiş. Daha sonra iki rakamı gelmiş. Evet, ben de iki rakamı diyerek kendini tanıtmış. Sonrasında 3, 4 ve 5 rakamları gelip kendilerini tanıtmışlar. Ama sen hangi rakamsın? Rakamlar diyarında rakamlardan başka kimse yaşamaz ki. Bence 1'e benziyorsun. Hayır demişler 2, hayır 3, hayır 4, hayır hayır bilemediniz. Bu 5 rakamı demiş arkadaşlarına demiş. Bizim arkadaşlar biri oradan çekiştirmiş, biri buradan çekiştirmiş, biri oradan derken artık demiş ki yeter, bırakın beni ve kendini yere atmış. Acaba sonra neler olmuş? Birlikte bakalım. Daha sonra bizim ip kendini yerde bu şekilde bulmuş. Sizce bu hangi rakam çocuklar? Biraz düşünün bakalım. Bulabildiniz mi? Bence buldunuz. Evet, doğru bildiniz. 6 rakamı. Tekrar hatırlayalım mı? Ne yapmışlardı? Önce rakamlar ipimizi çektiler, çektiler. Biri oradan, biri oradan. Sonra ipimizi yeter artık dedi ve kıvrıldı. Hangi rakama benzedi? 6 rakamı. Birlikte yapalım mı şimdi?
Çektiler, yeter artık bırakın dedi ve kıvrıldı. Çektiler, yeter artık bırakın dedi ve kıvrıldı. Hadi şimdi sihirli kalemlerimizi alalım ve bu kalemlerle neler yapabildiğimizi sevgili ipimize gösterelim. Hazır mısınız? Benim kalemim bugün ipimizin renginde. Hadi bakalım. Çektiler, yeter artık dedi ve kıvrıldı. Çektiler, yeter artık dedi ve kıvrıldı. Gördüğünüz her yere 6 rakamını çizebilirsiniz. Tamam mı çocuklar? Hikayemizde sevgili ipimizin gözlerini açıp uyanmasıyla son buldu. Etrafına bir baktı. Aa, ben rüya görmüşüm dedi ve yine bir başka rüzgara takılarak başka bir masal diyarına doğru yolculuğuna devam etti. Hoşçakalın.